Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bahçemdeyim. Hobi bahçem. Kırmızı patates ekmiştim. Çiçekler açtı böyle. Bakalım patatesler olacak mı? İnşallah sökünce de sizinle paylaşacağım. Çok güzel oldular. Burada çiçeği açtı. Buradan. Domateslerim de süper oldu. Benim boyumu geçtiler. Çok güzel oldular. Böyle koltuklarında alıyorsun ki domatesleri büyüsün. Çok şahane oldular. Küçük bir bahçem var. Hobi bahçem. Böyle de domatesleri oluyor. Hepsi hepsinden güzel oldu. Bir saksı toprağınız da varsa ekin. Ekmek çok mutlu ediyor insanı. Çok güzel oldular. Bunlar da biberlerim. Burada da bir kabağım var. Kabak verdi bana ama bakalım büyüyecek mi? İki tane bir de orada var. Böyle güzel oldular işte. Salatalıklarım da güzel oldu. Ama bahçeme koyun gübresi veriyorum. Şunların güzelliğine bak Allah'ım. Ne kadar çok verdiler maşallah subhanallah. Hepsi hepsinden güzel oldu. Burada da dolma kabağım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane vermiş. Burada da Charleston biberim var. Bu da kabaklarımın çiçeği çok güzel açtı. Çok şahane açtı. Hepsi de bir yerde açmış. İnşallah olacaklar. Hepsi hepsinden güzel.
Çok güzel oldular. Maşallah, şunların güzelliğine bak. Küçücük bir bahçem, hobi bahçem. Ama beni mutlu ediyor. Burada da bir tane çiçeğim var. Koyun gübresi verdiğim için mi bilmiyorum. Çok şahane oldu, şeyler döktü. Salatalıklar. Hadi Allah'a emanet olun YouTube arkadaşlarım. Eyvallah.